Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bildiğiniz üzere geçen e, geçen gün birinci bölümü çekmiştim. Bugün ikinci bölümü çekiyorum. E, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olmayı bir de yorum atmayı unutmayın. E, unutmazsanız sevinirim. Hadi gelin videoya geçelim. Bugün şey yapmayı düşünüyorum. E, teyzem burada. Görüyorsunuz. Maşallah. Nur akmıyor. Fışkırıyor ama. Lan! <laughs> Bugün <laughs> diğer bölümünü şey yapmayı düşünüyorum. Yapmayı... Ya, üf, izleyin işte ya. Ne konuşuyorsam. Bir dakika lan. Ne yapacağız dayıcım? Yani
Franklin!
çok konuşuyorlar ya. <sighs> Simon. Çok, çok güzel İngilizcem vardır bu arada. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum atıp like atmayı bir de abone olmayı unutmayın demiştim geçen bölüm. Baktım yapmamışsınız. on kişi izlemiş galiba. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle kanalı büyüteceğiz. Sizin de, de desteklerinize tabii. Ben kendim uğraşırsam olmaz. Üf, çok konuşuyorum ya. İyi lan, buraya kadar çarpmadan çarpmadan getirdik ama. Bin dayı arabaya ya.
Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good to see you. So good.
Hadi ya.
Talk to me.
Üf.
Yeah, look, man. Look, we've been working together.
Let's go to Vespucci, Magellan Avenue. And you still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get us shot right
Hızlı hızlı.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker S A five oh thing?
Üf, arkadaşlarla şey oynamayı düşünüyoruz. Ee, bir tane daha benim arkadaş var.
The tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
Fuck, homie.
Onunla beraber şey yapmayı düşünüyoruz.
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
O da bu arada rapçi. Rap işiyle uğraşıyor.
Nigga, I don't give a shit.
Yani rap işiyle uğraşıyor dedim.
It's a reason Simeon paid a couple mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Söz yazarı ya. Şey yapmaya, beatleri falan başkası çıkarıyormuş.
We ain't Girl Scouts.
Bu da işte şeyle uğraşıyor.
No cap, I ain't so sure about that.
Eğer
Step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have the surprise cut paper and deficiency in brain cells?
Minecraft çekmemizi isterseniz, ki yakında Minecraft'a gelecek, devamını isterseniz şey yapacağız, çekeceğiz.
He just put a dub down on this bike.
twenty G's?
With a three G note?
Öyle yani.
Damn, that motherfucker must be tripped out, dog.
İstemezseniz yok öyle bir şey yani, yapmıyoruz.
Man, this whole setup designed to take drugs. This whole setup designed to take drugs.
Dayı hadi ya.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Bin dayıcım.
What, you see something? Get in the car, homie.
Öyle yani.
They made this fool employee of the month? Man, come on.
Varsa çekmemi istediğiniz bir şey konuşun siz de yani, izleyip geçiyorsunuz sadece.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
Ayıp oluyor yani.
And you dumb. Good looking, homie. I'ma smoke your ass. Motherfuckers on the scaffold is on me. Shoot up that canister. Even the shit out, homie. Grab the shotgun. Follow me. Let's get through this.
Kel amına koyayım.
Fuck me. Man, what's a few more of these motherfuckers?
Flipping bricks is easier work, dog.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass. You a sad motherfucker. Right. Look out. They running on you. Damn. How many they got?
Fucking down!
Ah! You the new kind of punk motherfucker.
Somebody did. Are you?
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga.
Ya gel şuraya abi, gel işte ya.
We really gonna pay for after all this bullshit.
<laughs> Ya geri zekalı koysa. <laughs> Hadi. Bin. Ya bu çocuk otistik doğdu.
Let's get him, homie. I wanna get paid.
Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Hadi, hadi aslan.
Motherfuckers getting away from him.
That's because he's sitting on a hundred and forty cubic inches right there, nigga.
Pop that fool. We need him on his ass so we can get what we came for. This punk get away, we going down, homie. He gonna pit us for damn. He gonna pit us for all these bodies.
And whose fault is that, you eighties action movie body count motherfucker?
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Ben buraya atlayayım en iyisi. Siz
We want your bike, bitch. You slipping, fool. Time to get that shit up, you no credit motherfucker.
Shoot that motherfucker. That's the bike you came for. Shoot him down.
Orospu çocuğu.
You letting this fool go. You was right on top of it. What is wrong with you, fool? Bye-bye, asshole. Take the bike and meet me at the car wash round the way. Be cool, my nigga.
Arkadaşlar geldik. Ben düşürdüm adamı. Tabii siz o ara, o ara atlamıştım ben. Geliyor mu gel? Tabii o ara ben atladım şeyi. Görmediniz siz. Şimdi gidiyoruz. Ne bileyim, bilmiyorum artık nereye doğru ne... Buna koyayım. Nereye doğru gidiyorsak ben de bilmiyorum. Öyle yani. Buraya da atlayacağım yüksek ihtimalle ben. Bakın tekrar söylüyorum. Başka ne ne bir hangi videoyu çekmek istiyorum? Çek.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Başka hangi videolar, ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız söyleyin, yazın yorumlarda.
You a psychopath. You done finally fucking lost, nigga.
Ben de ona göre yapayım. Çok iyi dayı. Bin hemen şuna.
Now that's a nice whip. Shit.
Bir dakika lan. Bakalım Outlast çekmeyi düşünüyorum. Size de, size de uyarsa tabii. Nasıl olursa. Yani şey, nasıl isterseniz Outlast çekeceğim zaten. Bu, bugün değil, bugün olmaz artık, bu yarın. Yarın çekerim. Hatta evet, evet yarın çekerim. Öyle yani. Her gün elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Her gün olmasa da haftanın dört veya üç günü atmaya çalışacağım. He, çok mu sıkıldım? Haftada bir, belki iki. Kimse belirleyemez. Öyle yani. İzleseniz de izlemeseniz de. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle büyüyeceğiz. Ve çok bo çok boş konuşuyorum bazen. O sıkıntı ya.
<laughs> Simon Allah belanı versin sen. Niye arkayı kapatıyorsun orospu çocuğu?
Look out the way!
Never mind.
He ya, he tamam he ya.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No! What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait. I wait. I.
That boy.
I.
I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
Bu ne lan?
James DeSanta, some kid. He's already late at his payment, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Bu ne lan?
Just go and get it. The house is on, um, Hampstead uh, off Eclipse. It's an S U V. Huh? So, bro. So, Mister Kenneth, were we at uh, financing?
Öyle yani. Nasıl isterseniz. Usta bir kullanıcı olduğumu söylemiş miydim? Bazen insanların yüzünü kapatmak gerekir. Ki çoğu şeyi anlayabilsinler.
My car, you damn moron!
Age of Empires diye bir tane oyun var. Belki biliyorsunuzdur. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Ama o çekerse saç, çekersem saçma olur diye düşünüyorum bir yandan. Öyle yani.
Who are you?
Hayır. Ya.
It's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Kavga etmeyin çocuklar.
Dead. Dad! He said I had a massive... Jimmy called me a...
You tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas. Ooh, ouch, Raperino.
I still love him, though. Sort of. Thank you, Coach.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro. Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Ya, ya. Görme kör gözünü. Abi nereden gidiyorsun sen de ya? Of.
You tried to knife attack me? I'll cut your dick off if you call the administrator. Hey, you know what? I am the administrator.
Oh my god, seriously?
Tokur tokur ayağını sikeyim senin.
My brother is such a homo.
Ah! Oh!
Beynini sikeyim, bağırma.
Thank you, Coach.
Aa, rak var amına koyayım.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro. Well, you're a great student.
Merhabalar.
Now just loosen up those hips.
Merhabalar. Ya ananı avradını. <laughs> Yeter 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 yeter.
Tried to knife attack.
L O L, you... Holy fucking shit, bro!
Oğlum. Terbiyesiz, ahlaksız, er, aile terbiyesi almamış insan. Kınıyorum seni.
Tried to knife attack me? You're a waste of semen, bitch!
Değil mi? Yarrağa bak hele. Neyse arkadaşlar ben bir yapınca şey yaparım herhalde.
I still love him, though. Sort of. Thank you, coach.
Tried to knife attack me? Ooh, slaughter time! Holy fucking shit, bro! Dad!
Nereden gördün? Amına götünü sikeyim.
Tried to knife attack me? No one... Get off my face, you fucking homo!
I still love him, though. Sort of. Well, the other day, I walked in on him, and he was jerking off over pictures of my friends. Thank you. <laughs> Ah! Who the fuck are you?
Can I help you?
Oh, do something! Fucking do something!
Tried to knife attack... I don't care if you're twelve. I'll still rape you.
I still...
Arkadaşlar sonunda yaptım bu arada. Sonunda yani. Size de söylemeyi unuttum zaten.
Oh, dear.
Bak İbne Türk Mar- Michael yatıyor orada. Aha bak uyandı şerefsiz İbne.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Ya abi. Michael Allah belanı versin.
Huh?
Hold on a minute.
Don't look around. Just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the... Considering my son just got the car.
İyi bir sürücüyüm demiş miydim?
And looking at the way you're going...
Neyse arkadaşlar ben şimdi burayı keseyim. Oraya gidince görüşürüz.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Hadi.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry.
Me and Mister Yetarian. We'll work this out.
Hey, man, it's just up here.
Okay. Stop the car. Pull up. That the place?
Yeah, this the place, man.
Do it.
Shitty situations, dog! Franklin, what the fuck are you doing? Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trust big.
Sit down, you piece of...
Beynine sıçtım, bir şey de yapamıyorum. Aa, ben size şey yapmayı unuttum.
Like fastest car?
Söylemeyi unuttum artık diye.
Does it look like it's worth five grand a month to you?
Görüyoruz zaten.
You fucking...
<laughs> Bir şey söylememe gerek yok.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work or it's worth five grand a month.
Her neyse arkadaşlar, kendinize çok çok dikkat edin. Ee, ilerleyen bölümlerde görüşürüz. Bu arada izleyenler sadece izlemekle kalmayıp e, beğeni ve yorum atarsa da sevinirim. E, ve ayrıca fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi bakalım.